Kova burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım kovalarımız bu hafta neler bekliyormuş. Saf enerjiyle başladınız. Kovalara bak. Bir tane de duygu kartı alalım. Ay niye iki tane verdi? Bir tane alalım değil mi? Şimdi sevgili kova burçları. Öncelikle hafta başına böyle saf temiz bir enerjiyle giriyorsunuz. Yani kendi açınızdan. Kötü olan her şeyi dışarıda bırakmak isteyeceksiniz gibi. Hani böyle size iyi gelmeyen, sizi rahatsız eden şeylerden böyle uzaklaşıp böyle bir sanki kendi enerji alanınızı temizlemek istiyormuşsunuz gibi. Yani sanki uzun süredir böyle size iyi gelmeyen insanlarla böyle haşır neşir olmuşsunuz gibi bir durum söz konusu. Diyorsunuz ki yok bunlar benim hani ışığımı söndürdü, benim dermanımı kuruttular artık dediğimiz insanlar olur ya. O insanlardan bu hafta böyle bir uzaklaşarak başlayacaksınız. Mesela bu bir arkadaşınız ya diyelim. Hani buluşmak isteyecek diyeceksiniz ki yok buluşmayalım, benim çok işim var hani gibi mesela. Hani uzaklaşmak için sırf aslında. Hafta ortası enerjiniz birazcık daha böyle adımlı. Özellikle ateş burcu bakayım. Evet, ateş. Ateş yoğunlukta aslan olma ihtimali de yüksek bu arada. Aslan burcu yoğunlukta ve ateş burcu aynı zamanda. Koç da olabilir aslında ya. Ama bana nedense aslan vibe ver. Ya benim hissim, hissiyatım o. Aslan burcu etkili birinden adım alma ihtimaliniz çok yüksek. Ama bu aslan burcu etkili nasıl biri biliyor musunuz? Ya yeni ayrılmış biri olabilir ya böyle hayatında birinin olduğundan şüpheleneceğiniz biri olabilir. Eğer burcu aslansa bu arada. Diğer ateş grupları koç, aslan, yaysa falan böyle. O zaman sıkıntı yok. Ama sadece aslan burcu özelinde bunu söylemek istedim size. Çünkü uyarı vermiş, ben de söyleyeyim dedim. Hafta ortası enerjinizde dediğim gibi ateş etkileden bir adım görünüyor. Aynı zamanda bu hafta böyle sanki inatlaşmalarınızın olacağı bir haftada. Yani özellikle ailedeki kadın figürleriyle inatlaşabilirsiniz. Bu anneniz, ablanız olabilir bu arada. Yani belli bir konuda bir şeyi diretebilirsiniz. Ya da onlar size diretebilirler. Hani bir çatışma yaşayabilirsiniz bu konuda. Çünkü sanki böyle sizin duygusal bir mevzunuz var da onlar bunu anlamıyormuş gibi geliyor size. Yani mesela siz birini seviyorsunuzdur, tamam mı? Anneniz, ablanız ya da işte aileden herhangi biri sizi anlamıyordur, hani o olmaz gibi mesela. Hani aile engeli olur ya bazı ilişkilerde. Sizde böyle bir durum olma ihtimali yüksek. <clears throat> Sesim de gidiyor. Allah'ım kış bana hiç yaramadı. Böyle bir durum yaşama olasılığınız yüksek. Buna dikkat edin. Dengenizi korumaya çalışın. Çünkü Yani bir şeyleri anlatmaya çalışırken ailenizden bazı insanları, bazı bireyleri kırabilirsiniz sevgili kovalar. Dikkat edin. Bu hafta çünkü saf bir enerjiyle başlıyorsunuz ama yine böyle sinir üzerine sinir geliyor size yani. Bizi rahat bırakmıyorlar sizi. İlla ki bir konudan patlayacaksınız gibi geliyor bana hafta sonuna doğru. O yüzden dengede kalın. Bunu bir uyarı olarak alabilirsiniz bu arada. Dengede kalın. Ruh sağlığınıza bir yönelin. Çünkü bu şekilde olursa kalp kırarsınız. Ve sonra geri dönüşü de olmayabilir. Çünkü aile üyeleri yani hani öyle arkadaş gibi biri de değil. O yüzden dikkat edin. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size dermiş ki, aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. En azından yaptığı hatanın farkına varmış. İnşallah o üçüncü kişiler başka üçüncü kişiler değildir. Sadece aile engeli falandır yani. Gidip başkasıyla <laughs> bir şey yapmamıştır inşallah. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.